Gördün mü?
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala vatandaşlar kurbanlık kesimde kullanacağı bıçak, satır ve masat gibi ürünleri hazırlamaya başlarken uzmanlar kullanacak bıçakların keskin olması konusunda tüketicileri uyardı. Kurban kesimi için kullanacak ideal bir bıçakta hangi özellikler olmalı?
Yani e, tabii hangi özellikleri olması lazım? Öncelikle bıçağın çok keskin olması lazım. Çok büyük bıçak da gerek yok. Bizim tabirle bir numara, iki numara bıçak, bıçak kurban kesiminde iyidir yani. Boyun almakta yeterlidir.
Vatandaş e, bıçakların peki iyi olduğunu nereden anlayabilir sizce?
Yani biz bunlar çeşitli yöntemlerle deniyoruz ama vatandaş e, genelde tırnaklama yaparız. Tırnağı tutuyorsa eğer bıçağın çok keskin olduğu belli olur. Mesela örnek olarak bir tane bıçak da gösterebilirim ben size. İyi bir bıçak tırnağı tutar, yürümez. Yani keskin olmayan bıçak yürür. Keskin olan bıçak tırnağı tutar, kıpırdamaz. Buradan çok iyi net şekilde belli olur.
Vatandaşlar ne sıklıkla bıçaklarını biletmeli?
Ya bu tabii kullanım açısından çok önemli. Bizim mesela burada kasaplarımız genelde üç günde bir, beş günde bir, hafta bir getiriyor ama evde kullananlar, yani Milas'ın bir alışkanlığı var, kurbandan kurbana geliyor. Son üç beş ayında zorlukla kesiyorlar. Nasıl kurbanda sürttürüyorum diye. Ama altı ayda bir elden geçmesi onlar için de daha rahat bir kesim sağlar. Biz bu sene müşterimize özel Fransız çubuk çeliğinden e, Vezel sap olmak üzere üçlü ve beşli kurban seti hazırladık. Gayet en iyi çelikten yapma. Şöyle bir adet bunun içine yüzme bıçağı koyduk. Bir tane sıyırma bıçağı koyduk. Bir tane de boyun alma bıçağı koyduk. Bu bıçağımız bizim yani Türkiye'de en iyi bıçak. Çelik olarak söylüyorum. Ve sap olarak da en kaliteli bıçağı yaptık. Ya bıçağımız üstüne yok. Bak bunu da şu şekilde gösterebilirim. Eğer kamera net alırsa. Böyle bir bıçak şu anda hiçbir yerde yok.